Hani hatırlayanlarınız vardır. Aylar önce Etsy'de e-ticarete başladım ve bunun sonuçlarını ileride paylaşacağım dedim. Süreç tam rayına oturana kadar bir şey paylaşmadım ama artık bugün bu büyüyü bozuyorum. Hatırlayanlar vardır, on beş dolara sattığım ürünlerle başladım. Şimdi aynı ürünleri kırk beş ve seksen altı dolar arasında satmaya devam ediyorum. Üstelik hala kargo, üretim ve operasyonda ben bir kez olsun ilgilenmedim. E bunu nasıl yapıyorum? Yuppion sayesinde. Mağazamı Yuppion sayesinde kurdum. Benim de çok güzel bir ekip ilgilendi. Mağazamın tasarımından içerik listelemeye kadar, S E O bazlı başlıklara kadar hepsini kendileri yaptılar. Operasyon süreci, kargonun iletimi tamamı onlara ait. Örneğin yirmi iki Ekim sabahleyin saat sıfır beş otuz beşte bir tane sipariş gelmiş ve saat onu beş geçe üretime alınmış. Akşam saat altıda da kargoya verilmiş ve ben bunların hiçbirisine müdahale etmedim. Tek yaptığım şey müşteri ilişkilerimi artırmak, işimi büyütmek ve işimi daha da ileriye taşıyacak adımları sağlamak. Tabii satışlarımın artmasındaki en büyük sebep Amerika merkezli bir mağazamın olması. Bu da benim satışlarımı üç kat arttırdı. Yuppion'un sağladığı en büyük faydalarından biri bizzat benim şahit olduğum Los Angeles'taki üretim tesisi. Bu üretim tesisi sayesinde Amerika içerisinde çok daha hızlı ve güvenilir bir satış yapabiliyorum. E bu güvenilir satış da markama çok bir prestij sağlıyor. Üretimle, paketlemeyle ve operasyonla uğraşmamak insanı felaket rahatlatıyor. Yani inanın yastığa kafanızı koyduğunuzda çok rahat uyuyorsunuz. Çünkü sizin için arkada çalışan çok büyük bir ekip var. Ve bunu bilmek insanı iyi hissettiriyor. Bu da benim mağazamda gelen satışlar ve ürün listelemelerim. Eğer siz de bu tarz bir e-ticaret serüvenine girmek istiyorsanız bana çok yardımcı olan Yuppion sizlere de çok büyük katkı sağlayacaktır. Açıklamadaki veya etiketteki Instagram hesabından, web sitesinden ya da bıraktığım mailden onlara ulaşabilirsin. Sana çok kısa sürede geri dönüş yapıp sürece başlamanı sağlayacaklar. Bu da benim mağazamda gelen satışlar ve ürün listelemelerim.